Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Epic Minigames oynuyoruz. İlk oyunumuz başladı. Haydi. Ne yapacağız burada? Ha, doğu yanlış tuş bombaya patlatır ve oyundan çıkarsın. İnşallah. Ben başlıyorum. yirmi sekiz saniye yürüyor. Ben birazcık şöyle gideyim. Lan neden? Abi öldüm ya. La sıra la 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 la. Oğlum ben hangisi oldum, ben nereden bileyim? Hemen kaybederim ben. Ben gözden izleyeyim. Yine sinir. Yanlış. Oğlum nasıl bir şey oyun? Onu seçiyorum. Of abi abi adam pro. Abi adam pro. Uf. Abi adam inanılmaz pro abi. İkisi de pro çıktı. Bunlardan biri ölmesi lazım. Oğlum bak sen kazan. Sen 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 kazanamazsan ben de ölürüm. Oo, çocuk kazandı. Oh oh çiki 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 çiki. Aa. Burada ben ilk olarak bir meşale aldım. Lan bak bak meşaleye bak. Uuu. Mükemmelliğe diye boya. Abi gitti ki ben. Karele bir tane tabloda aynı onun gibi yapmamız lazımmış. Hadi. Hadi inşallah. Hadi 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 box.
Siz de dinle bana. Ben bekleyeceğim. O zaman sırayla nöbet tutacağız. Bizi kaçar. Kaydedeceğiz. İlk nöbeti kim alıyor? Hmm. Hmm. Hala hareket yok. Hiçbir hareket yok. Yok. Tamam. Sizi de göreceğiz. Tamam.
Beklemeye devam Kamil abi.
Abi hangi? Abi çok yavaş oluyor. Hem hızlı. Makine kardeş. Ben burada kazanmak istiyorum. Çünkü o ve inanılmaz oyun. Çok güzel. En sevdiğim oyun bu. Hadi bakalım. Ben ilk önce bir çıkayım buradan, gireyim.
Türkçe konuştuğumu zannederken çiçek gibi konuşuyorum ya.
Koş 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 koş.
Seni anlayabiliyor musun? Tamam. Seni anlayamıyoruz Hayri. Ee, tamam. Bir süper güç kazanmış olabilirim. Tamam.
Abi ben nasıl koşuyorum?
Hayri, bu kadar uzun süre bulunan bir süper güç sayılmaz. Tamam. Çiçekler beni anlayabiliyor. Ne diyor? Hayri, böyle oyunlara gerek yok. Birazdan yemek acıkacağız zaten. Tamam.
Lazer kapılar durarak pişmekten kaç. Ben pişmekten kaçmak yerine ben ölmekten kaçamam bile. Bu pusula kaç lira? yüz seksen. Benim kaç lira? doksan. Benim doksan lira varsa ağlamak üzereyim. Ben sosis alayım bir tane de. Tamam. Ben şöyle böyle birazcık karnımı doyurayım. Yum, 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 yum. Evet, şimdi arkadaşlar böyle yiyecekleri güçlenmemiz için koymuşlar. Yer altında gitme. Koru. Kendimi koruyamıyorum ben. Ölmek istiyorum. Abi ben burada kesin gide gitmek istemiyorum. Bak gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Oyun başladı abi. Arkadaşlar burada da e, hem diğer tarafa gideceğiz. Hadi bakalım. Platform kaçıyor. Kayıyor. Abi ben gitmek istiyorum.
İkisinden birine karar vereceğim.
Biraz korkacağız ama yine de yapacağız.
Kaybedeceğiz ya da olimpiyatların kapanışını. Hmm.
Lan. Abi ya. Ben hiçbir oyunu kazanamıyorum be. Nasıl Epic Minigames sonu bu ya? Oğlum altı dakika oldu, ben hala bir oyun bile kazanamadım. Yazıklar olsun be benim gibi insanlara ya. Bakın benim kuponum şu. E, mini oyuncuyum ben. Bak, yetenekli olmak için seviye sekizde girmem lazım. Çikolatalı süt alacağım ben birazdan kendime zaten. Param olsun bir. Ben birazcık daha şöyle karnımı doyurayım. Oh, bu sandviç de çok güzelmiş. Al sos istiyorsan. Şu üstündeki şey de galiba hardal. Hardal. Salgın. Pele. Ne yapacağız? Parkur mu yapacağız? Salgın petrol platformu. Abi ben ben çıktım. Bu ne? Bu ne abi? Ben en yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çıkıyorum. İstanbul'u arıyor enfekte. Evet. Ne, ne demek istedi anlamadım. Nasıl enfekte olmalı? Abi şu çocuk. Lan zombi olacak. Zombi oluyormuşuz. Tipime bak. Zombi. Kafam şey, kafamda bir şey olduğunda. Lan nasıl çıkış türüm var? Yiyeceğim lan seni. Gel lan buraya. Ağacını ağacını vururum lan şimdi. Buradan mı çıkacağım? Lan çıkmadı. Çocuğa bak, akıllılık yapıyor. Ha, çocuk da dönmüş. Kimler var? Herkes enfekte oldu. Enfektelik yaptık kendimize. Her gün bir tane sosis yiyeceğim. Yam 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 yam. Oğlum böyle akşamlı yerlerde girmeyin. O zaman ben düşen bombalar. Ne yapacağız? Bombaların üstünden mi geçeceğiz? Ne yapacağız oğlum? Ya sekiz dakika oldu, ben bir oyun bile kazanamadım. Yazıklar olsun be. Bakayım kaç? Sıfır puanım vardı. Ha, bomba atacak adam. Onlardan kurtulmaya çalışacak. Hadi bakalım. üç saniye içinde bombaları kontrol etmeye başlayacak. Oğlum. Ben gittim buraya. Ay.
Lan ben şurada kalayım. Abi sen oralara, biz buralarda kalalım. Sen de tabakta olursun o zaman. Lan nereye basayım? Ben şansa bala gidiyorum. Allah'ım. Ben şurada kalayım. Beni görmesin. Ay iki birdir soğup gelmezsen oğlum. Allah kahretsin. Ay kaç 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 kaç. Abi ne kadar? dokuz saniye, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kazandık. Hadi bakayım. Oh oh çikidi çikidi oh çikidi. Kaç puan? on puan verdi. Ben bununla bir tane kadeh bile alamıyorum. Ben birazcık yine karnımı doyurayım. Bakayım. on dakika olmuş. Bunu oynadıktan sonra zaten bırakacağım. Lazer rehberliği. Biz rehberlik yaptık tabi dünyamızda. Ay ben köşede kalıyorum. Ay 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 ay. Yani iki saniye içinde neden ben başlatıyorsun? üç saniye olmuyor mu? Ben atıyorum kendimi. Ay canım atıyor. Canım gidiyor. Ne oldu? Ay bu lazer geliyor. Atladım zıplıyorum. Atlıyorum zıplıyorum bir şeyler yapıyorum. Ay. Ay ay. Abi ben zıplayamıyorum. Haksızlık yaptım kendime. Şurada ağlama gidiyor. Ağlama hıncımı çıkarttım kendime. Arkadaşlar ben bir tane daha oyun oynayacağım. Sonra da videoyu bitireceğiz. Taştan yola zıpla. Taştan yola. Oh. Oh. <laughs> Lan. Dur lan. Hop. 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 Let's go. Ben kendimi seçiyorum. Çukurt çukurt. Çukur çukur. Çukur çukur çukur. Bu anahtar maçı burada oldu. Çim biçme çılgınlığı. Ben çim biçeceğim. Dur diyeceğim. Bakın şimdi ben şöyle yapacağım. Dur. Her yere göndereceğim. Bakın bak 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 bak. Adamımı görün. altı beş. Aa, tamam, mavi takıma göre daha fazla çim biçeceğiz. Başla.
Whip attım kendime. Etrafını çim, çimlerimi biçiyorum. Etrafındaki çimler gidiyor. Ama en, ama önemli olan en fazla çim biçmek. Alanımızın etrafını biçmek değil. En fazla çim biçeceğiz. Tabii neden fazla veriyor? Çünkü en fazla olduğunu belirlemek için ben şöyle diu diu dur, diu, dur. Mavi takım niye lan? Olsun. Aşırı mavi takım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bir, bir oyunda kazanabildim. O da bombalıydı. Daha fazla böyle gelmesini istiyorsanız hepinize görüşürüz. Bay bay. Selam.